TÜRKİYE SELÇUKLULARI'NDA TEŞKİLAT VE TOPLUM YAPISI. Teşkilatlanma 1176 Miryokefalon Zaferi ve Danişmentlerin yıkılmasıyla başlamıştır. Teşkilatlanmada Büyük Selçuklular etkilidir. Veraset sistemi ya da tahta kimin geçeceği konusu. Kesin bir hüküm olmadığından taht kavgaları vardır. Veliahtlık taht kavgalarını önleyememiştir. Veliahtın anlamı hükümdardan sonra yerine geçecek kişi demektir. İkinci Kılıç Arslan döneminde eski Türk geleneklerine göre ülke aile üyeleri arasında paylaştırılmış, devletin parçalanmaması için bundan vazgeçilmiştir. Devlet adamlarının çabalarıyla kardeşler devleti birlikte yönetmişlerdir. Buna da eş hükümdarlar deniliyor. Saray, devletin yönetildiği yer demektir. Saraya Farsça olarak bargah veya dergah denilir. Yani bilindiği gibi Türkiye Selçuklular, Büyük Selçuklular Fars kültürü egemenliğindedir. Sarayın anlamı devletin yönetildiği ve hükümdar ailesinin kaldığı yerdir. Sarayın bölümlerinden birisi de haremdir. Burada hükümdar ve ailesi kalır. Saraydaki görüşmeleri hacip sağlar. Başkanlarına hacibül hüccab denilir. Yani haciplerin hacibi anlamındadır. Sarayın bölümlerini görelim. Devletin yönetildiği yer, harem, hükümdar ve ailesinin kaldığı yerdir. Hacip, sultanın görüşmelerini sağlar. Türkiye Selçuklularının sarayları görelim. Konya'da Alaaddin Köşkü, Kayseri'de Keykubadiye Sarayı, Beyşehir'de Kubadabat Sarayı, Alanya'da Alaiye Sarayı. Devlet yönetimi sultan adına vezir tarafından yapılır. Vezir sultanın mutlak vekilidir. Sultan adına devleti yönetir. Divana başkanlık yapar. Yani eski Türklerde kurultay anlamında da divan. Divana divanı saltanat denilir. Burada da bir divan toplantısı, sultan veya vezir olarak görelim. Katipler, bu şekilde devlet adamları. Divanını görelim. Devletle ilgili kararların alındığı meclistir. İslam öncesi Türk devletlerinde buna kurultay denilir. Diğer adları Divan-ı Ala ya da Divan-ı Saltanat demek. Divan-ı Ala büyük divan, Divan-ı Saltanat, saltanat divanı demektir. Vezir sultan adına divana başkanlık yapar ve devleti yönetir. Bilindiği gibi Türkiye Selçuklular Köse Dağı Savaşı'yla Moğol hakimiyetine girmişlerdir. Bu Moğol devletinin adı İlhanlılardır. Bilindiği gibi. Dolayısıyla İlhanlılar sultanları Selçuklulardan seçerken vezirleri de ayrıca belirlemişlerdir. Atabey ya da Atabek, Selçuklu şehzadelerini yetiştiren yönetici öğretmenlerdir. Osmanlılar'da Lala denilir. Selçuklular Atabeylerin bağımsız olmasını engellemeye çalışmışlardır. Naip, hükümdar başkentte olmadığında devleti yönetir. Bu kuruma naibi saltanat ve niyabeti saltanat denilir. Pervane, Türkiye Selçuklarında araziden sorumlu ve menşur ve beratları hazırlar. Pervane, üst düzey olmamasına rağmen Divan-ı Ala'nın ya da divanın üyelerindendir. Naibi saltanat ve pervane Büyük Selçuklar'da bulunmaz.
İkta sistemi bazı devlet adamları ve askerlerin ücretlerini tarım arazilerinden aldığı sistemdir. Buna Osmanlılar'da tımar denilir. Türkiye Selçuklarında orduyu görelim. Askeri teşkilat Büyük Selçuklar ile aynıdır ve şu unsurlardan oluşur. Türkmenler gönüllü, ücretsiz atlı askerlerdir. Yani Oğuzlar eski adıyla İslam öncesinde Oğuzlar deniliyor buna. Hassa kuvvetleri, buna gulamlar yani devşirmeler. Osmanlılar'da devşirmeler deniliyor. Sultanın özel kuvvetleri ücretlilerdir. Osmanlı'da yine bunlara kapı kulları da deniliyor. İkta askerleri ücretlerini tarım arazilerinden alırlar, atlıdırlar. Yani buna sipahi ya da süvari de denilir. Vassal kuvvetler bağlı devletler demektir. Ermeni ve Gürcü krallıkları gibi. Ayrıca ücretli askerler. Ordunun başkomutanına beyler veya beylerbeyi veya emiril ümera demektir. Emiril ümera Arapça emirlerin emiri demektir. Ordu kumandanlarına subaşı, sipehsalar, serleşker denirdi. Serleşker, burada leşker kelimesi serleşker baş asker demek. Leşker asker demektir. Subaşı ayrıca güvenliğe de bakar bilindiği gibi. Bulundukları yerin güvenliğini sağladıklarını söylemiştik. Türkmenlerin başında beyler bulunur. Bilindiği gibi boy beyleri oluyor. 24 Oğuz boyu bilindiği gibi. O yüzden boyları yönetenlere bey deniliyor. Donanma ya da deniz kuvvetleri Türkiye Selçuklarında vardır. Büyük Selçuklarında yoktur ama Türkiye Selçukları Büyük Selçuklara bağlıdır bilindiği gibi. Donanma kumandanlarına ya da komutanlarına Reisül Bahr, yani deniz reisi, Bahr deniz demektir Arapçada, veya sahillerin komutanı anlamında Meliküs Sevahil, yani sahiller meliki denilir. Donanma komutanlarına, yani yine deniz kuvvetleri komutanlarına Emiri Sevahil, yani sahiller emiri de denilmiştir. Sosyal hayat ya da toplum hayatı, Süryani, Ermeni ve Rumlar Bizans yerine Selçukluları tercih etmişlerdir. Türkiye Selçukluları gayrimüslimlere, Müslüman halka zarar vermedikleri sürece iyi davranmışlardır. Bizans'ın baskısından bıkan Hristiyanlar Türklerin egemenliğinden memnundurlar. Şehirler güvenlik için iç kale, sur içi ve sur dışı denilen bölümlerden oluşmuştur. İç kalede saray bulunur, yani devlet yönetimi bulunur. Yönetim, ekonomi ve adalet yöneticiler tarafından belirlenmiş, vergi için tahrir yapılmıştır. Tahrir sayım demektir. Vergi için halkın gelir kaynaklarının sayılmasıdır. Bilim ve sanat, Türkiye Selçuklarında Anadolu'da gelişen Türk İslam medeniyeti doğudan gelen bilim ve sanat adamlarıyla güçlenmiştir. Bunlar Mevlana ve Muhyiddin Arabi gibi tasavvufçu ve dini tasavvufçulardır. Anadolu'da mutasavvıf ve düşünürlerin yetişmesini sağlamışlardır. Biraz önce belirttik. Mevlana ve Muhyiddin Arabi doğudan gelmişlerdir. Mevlana Afganistan'dan gelmiştir.